Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuzda Kırklareli'ndeyiz. Kırklareli'nde e, bir takipçimiz ablamız gelmiş.
Hani yapamayınca hemen soru çözümüne.
Günde yedi tane anksiyete.
Evet, takipçi bir ablamız var. Onun yanına doğru gidiyoruz. İlle sizi görün, ille görelim dediler. Sağ olsun, Allah razı olsun. Geçen gün bize gelmişlermiş Burgaz'a. Ondan o gün de işlerimiz vardı. Dönemedik. Şimdi inşallah buralardayım. Hasta falan var.
Ne diyor?
Hasta falan var diyor. Bugün biraz uzun oldu ama yine de kavuştuk yani, öyle diyeyim.
Olsun. Evet evet kavuştuk. Çok şükür.
Evet, bayağı uğraştık yani, git gel.
Şükür kavuşturana.
Ya ben sizi hep takip ediyorum. Bilmiyorum, sizler kalabalık yani. O da yazıyor bana katıl seyret, katıl seyret. Ama vaktim yok ki. Zaten ev kadınıyım. Bir gece seyrediyorum. Valla gündüz de fırsat bulursam yemek pişerken bakıyorum bilmem ne. Ev kadını.
Doğru.
E, torunlar geliyorlar.
Öyle.
Yani ha, kimi sizin mi?
Bizim de nişan falan vardı işte. Ha işte Hasan'ın
Ha Hasan'ın biliyorum biliyorum. Rahime nişanlandı.
He.
Rahime nişanlandı.
Biliyorum diyor abi.
Ben hep seyrediyorum. Tabii.
Ben de ben de gidecektim işte, onda biz bu yana geçtik. Bunun annesi biraz rahat.
Sizi de ça- söylüyorlar. Nerede, niye gelmedi Sevil niye yani şey diye okuyorum ya.
He. Doğru.
Annesi annesi biraz rahatsızdı. Hem gidelim onu götürelim hem şey yaparız.
Gel kızım bak bu benim torunum. Büyük torunum on yaşında. <laughs> Çıkar maskeni kızım çıkar. Ben böyle o maskeyi takmadan gitmişim. Bir baktım orada polisler de var.
Hmm, doğru polisler.
E, polisler de aceleyle maskeyi de takmayı unuttu.
Aynen.
Ben zaten unutuyorum çok maskeyi takmayı. Bu hep şey yapıyor, hatırlatıyor bana.
Doğru. Vallahi biz de köyde olduğumuzdan hiç maske falan takındığımız nem yok vallahi.
Pek alışkın değilik maske de buraya gelince.
Öyle öyle.
Alışkın değilik de.
Ne güzel siz gidiyorsunuz
He vallahi.
Ya bizim orası iyi.
geliyorsunuz bizim yok ki.
Hayatımız var. Aynı sizin gibi bahçemiz var bizim de.
Ne, ne yapıyorsun köyde, ne iş yapıyorsun?
Görüyorum bahçem, kocaman bahçem var.
Vallahi köyde şu anda hiçbir şey yapmam. Bu koronadan dolayı ben burada çalışıyorum zaten.
Vallahi iyi.
Nerede?
Kızlar şeyde, Lüleburgaz'da.
O, oradan mı gittin sen?
Ben oradan gittim.
Öyle mi?
Ben alçı boya montalama işleri yapıyorum.
Yengeleri hiç getirdin mi oraya?
Geldik.
Gelmişler gelmişler evlerini
Burgaz'a.
Yani Babaeski'de kaldık.
gösterdiler.
Ondan sonra Burgaz'da kaldık.
Eski evlerini
Altı sene durduk biz de.
Oo, siz o şekilde kaldınız yani.
Hı hı. Kaldık.
Ha.
kalmışlar kalmışlar.
Ben sekiz dokuz sene falan Burgaz'da kaldım yani.
İnşaat mıydı?
Ben inşaat, alçı boya montalama.
Benim şimdi en üstteki kiracım da inşaatçı.
O
Burada biraz işler zayıflayınca Bulgaristan'a gitmiştir o. Hemen hemen altı yedi aydan beri orada çalıştı.
Erzurum'da o.
Şimdi az önce aradı da dedi abi dedi kapıdayım dedi. Hanımı da annesi ölmüş dedi.
Erzurum'a.
Erzurum'a gitti. O da İstanbul'dan bineceklermiş. Akşama şimdi hepsi burada da çaylar içeceğiz Erzurum.
Onlar hemen çay, onlar şey çay.
O hep çay, çok çay içiyorlar Erzurum.
Bizim, bizim, bizimki de aynı.
E, Kemal de öyle
Kemal de öyle hep çay.
Kemal de öyleymiş, hep semaver de
şey.
Ben biliyorum.
yanında diyor.
Semaver diyorum hep yanında, hep semaver.
Ben
Üşenmiyor da ona şey yapma.
İşte
çay oldum benim üşenmem. Geçen bir tane söyledim. Niye termos varken semaver de ben onun, onun tadı benim için daha bir başka.
Ya ama termos çayıyla şey çayı bir olur mu?
tabii.
Biliyorum onun
<laughs>
Ben termos çay götürsem tesislere girerim, orada içerim yani.
çayı çok güzel de. E zaten soğuyor bir müddet sonra ki o.
Orada bir sürü çay var mesela.
Hem de yetmez herkese termos çayı.
Soğuyor soğuyor.
Üşüdüysen içeri girelim.
Yok yok abi. Yok
Vallahi
İçeri girelim.
vallahi.
içeri girelim, içeri daha iyi.
Gel gel hadi.
Üşümedim bilmiyorum.
İçeri odaya gidelim. Soğuk buralar yani. Yapmacık olmayacaklar.
Vallahi o da bizde yok çok
Neyse abi be.
Ha,
şükür.
Ya dost doğru.
Bizde iyi.
ha işte yani neden seyrediliyor, seyrediyorum ondan seyrediyorum.
Yok bizde.
Yoksa yapmacık şeyleri hiç seyretmem.
Doğru.
Çoğu insanlar öyle ya gerçek.
Seyretmem zaten onları. Seyretmem onları zaten öyle.
Oynanan, oynayan oyunlar çok ya orada.
Ha.
Sen şimdi köyde ne iş yapacaksın, ne iş yapacaksın?
Vallahi köyde şu anda bir banyo var, tuvalet var, onları yapıp bitireceğim.
Onu
Ha onlar.
İnşallah.
demiyor mesela, iş olarak ne yapacaksın?
İnşallah tekrar buralara geleceğiz yine.
Gelecek yine.
He.
Çocuklar orada kalacak ha.
He, orada kalacaklar. Yine buralara gelip buralarda idare edeceğiz.
Yok mu sizin orada iş sahası?
Yok.
Vallahi iş sahası varsa böyle yani üçkağıtçı çok.
Bizim oralarda yok abi. Bizim memleketimizde yok.
Ha.
Bizde, bizde yok yani.
Üçkağıtçı çok. Mesela çalışıyorum, adam parasını veriyor, ya yemeğini veriyor, ya bir şey alıyor.
Ha.
Bu yanlar daha iyi.
Ha.
Bu yandakiler hep tanıdıklı biliyor musun? Şimdi biraz işte sıkıntı işte tatiller matiller giriyor ya böyle yasaklar masaklar, ondan sonra o da bizim yani yatmamıza değer.
Ee,
Bir de annem var ya şimdi Kemal'da yani pek de çıkamaz da.
Olmaz yani. Şimdi bir de abam var. Abamın işte diyaliz miyaliz işleri
Ha, çok
Anne
çıktı.
annesine çok bakıyor annesi.
he, yani bu bakıyor yani.
Evet.
Yarın abim ablam gitti miydi buna kalacak yine kapıya dökülecek.
Çok bakıyor. Tabii sekiz aylık o kalmış babasından.
Evet.
Hı hı.
Ağaçtan mı düşmüş babanız?
Yok.
Yok benim babam Nevşehir taş ocaklar olur. O minare taşlar olur.
Ha oralardan mısın?
Bilir misiniz bilmiyorum da.
ee, biliyorum.
O minare taşlarının bunlar eskiden dinamit atarlarmışmış böyle. Onda dinamit atınca şu ev kadar bir tane taş fırlamış orada.
Ee, doğru.
Onda direkt üstlerine gelmiş.
Ay.
Babamın bir tane arkadaşının.
Amcamın arkadaşı da o dinamitten toprak kaymıştı. O da felç olmuştu aşağısı.
Yani o da işte altında kaldı.
İşte diyeceğim yani annesine çok bakıyor. Annesine gidiyor, yemek götürüyor, şey yapıyor,
Evet.
Yo, yanımızdaydı işte.
hep bakıyor.
Ablam gelince geri bıraktım geldim onların yanına.
Şey de bakıyor annesine, Elmas'ın kocası, ha, Serkan, o da bakıyor çok annesine.
Serkan mı? Hı hı. Evet.
Tabii onun babası var ama yine o da gidiyor.
He canım.
O da
Evet.
Hı.
gidiyor.
O da bir olduğundan mecbur gidecek yani. Anne babadır her zaman.
Gidiyor tabii. Tabii ama yani oralarda çok bakıyorlar da Trakya'da fazla öyle düşkünlük yok annelere babalara.
Doğru.
Yok buralarda öyle düşkünlük fazla. Tabii var, var olan var da fazla yok yani.
Düşkünlük de ne bileyim ben. Neyden kaynaklı onu da bilemem de yani biz.
E onu bilemezsin artık. Ne bileyim yetiştirmem artık.
Mesela abam yani abam bize mesela hem babalık yaptı hem analık yaptı yani.
Tabii tabii tabii. Hem annelik yapmış. Kaç tane çocuk kalmışsınız.
Altı kişiydik biz mesela.
Tabii.
En büyüğümüz on altı yaşındaydı Lila bacımızı.
Ee,
Yani hepimizi büyüttü.
tabii tabii büyütmüş kadıncağız. Bunu da benzetiyorlardı hep şeyine.
Babama benzedi bana.
Tabii ona. <laughs> Ay,
Vallahi.
He, var.
ay Ablası şeyle babaannesi de oluyor.
Sen şimdi bunu bize bırak.
Ne çok konuşuyor ama bıcır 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 bıcır.
Bu kalsın bize, bizi bırak. Biz, biz
He.
Çok güzel şey
ikimiziz zaten.
Tamam.
Bir de abim var şimdi.
çekiyor.
Abi gelecek akşam
Peki.
Çekiyor, güzel
sekizde.
Hı.
çekiyor, hem de konuşuyor.
Konuşuyor da biraz böyle kamerayı kımıldattı mıydı şey yapıyor, oynattığında.
Olsun oynatsa o, ama millet biliyor ki onun küçük olduğunu. Tabii ama çok güzel çekiyor maşallah. Okuma yazma öğrendin mi?
Okumayı öğrendi.
İyi, iyi maşallah.
Biraz biraz işte çocuklar bir canlı derse giriyor, bir şey yedirken hep öyle kaldı yani.
Ya çocuklar hep bir şeyler tabii. Hep öyle bizimkiler de öyle. Tabii.
Edirne'ye gittin.
Edirne'ye gittim he.
Ciğeri yedin.
Ben Edirne'de.
Yok ciğer yemedim.
Ya.
Ah onu yiyeceğim.
Şimdi her yer kapalı.
Aa kapalı mı?
Ha doğru be doğru.
Ha, doğru doğru.
O aklımıza gelmiyor ya.
Biz gitmedik çoktan. Ben Edirne'de dokuz ay
Çok.
Ya ben de, ben de çoktan beri gitmedim de ben de
kaldım.
Ben yüksek, yüksek okulu Edirne'de okudum ben.
bunları bir gördüm.
Tabii.
Ha.
Sonra Edirne'de dokuz ay kaldım. Bunu imam tayin ettiler Edirne'nin bir köyüne. Orada da on beş sene kaldım.
Hı.
on beş sene köyde kaldım. Köyü hiç hayatım bilmezdim ama gittim. Şimdi köy hayatı daha güzelmiş. O
Şimdi,
Daha güzel değil mi?
insanlar daha sıkı, sıkı fıkı o insanlarla daha iyiymiş yani
şimdi yine rüyalarımızda <laughs> görüyoruz orada.
Vallahi diyorum ben de yengeme aman aman diyorum.
vallahi. Tabii köy.
Burgazınız dursun diyorum. Benim köyüm daha iyi diyorum vallahi.
E, hapishane burada.
He vallahi.
Hapishanede duruyorsun tabii.
Gerçekten yani burada mesela hafta içi iyi mesela çıkıyor. İki gün oldu mu insanı sıkıyor yani boğuyor hemen.
Evet aynen öyle.
Şimdi bu amcamın oğluyla biz aynı yaşıtız.
Aynen.
Heh.
Ben okudum kaldık buraya. Biz babamızın demek ki beddua aldık. O kaldı orada. Şimdi o da emekli oldu. Tamam o Bağkur'dan oldu. Neyse oldu.
Ben yemek hazırlayacağım size, yemek vereceğim ona göre.
Yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz.
Şimdi geçen gün arıyor beni. on beş gün kısıtlama yaptılar ya.
Heh.
Hepsi kaçmışlar yaylaya.
Heh.
Üfür üfür her taraf. Çilekler toplamışlar sepetlerde. O dağ çilekler bizim burada. Çok vardır onlar.
Biliyorum biliyorum.
Ondan sonra bu dikenlerin uçlarında yeni sürgünlere meruce deriz. Onu toplar da anam rahmetli mısır ekmeğiyle tereyağıyla kavururdu onu. Ondan sonra onu toplamışlar. Ee, kaldırık diye bir ot vardı böyle e, büyük olur, sarma yaparlar.
Ya.
Bir de ekşili yoğurtlu yaparlar, sarımsaklı. Onlardan top
Yaprağı mı ki acaba asma yaprağı mı ki böyle gösterince?
Yok yok bu ayrı.
o, o yerde çıkar, asma yaprağı
Bu dağ.
Ha.
değil.
Dağ, dağda çıkan bir
Ha.
Doğru.
şey bu.
Onlardan da adamlar yaylada yaşıyorlar, semaveri yakmışlar oraya, toplamışlar beş altı kişi.
İşte öyle yere gittim sen haberin
Ulan dedim arkadaş, şu keyif dedim anasını dedim. Ulan iki tane, burada iki tane, üç tane daire, dört tane. Ulan bir tane olsaydı da hiç olmasa dedim orada olsaydı.
Değil mi yani? Yazdık. Bir tane de yazdım.
He, esas bir tane de orada olsaydı ya.
Abi sen... Babam, babam dedi ki zamanla, oğlum ben şimdi burada okurken evlendik biz onu. Oğlum evlenme oradan. Tamam tanımıyor hanım ama evlenme be oğlum. Yok evleneceğiz, evlendik. Şimdi hadi gari memlekete gidelim. Evet gidelim. Fındıklarım vardı benim bir sürü.
Şimdi buradan daha giderken böyle böyle, buradan giderken
Siz yanıma gelebilirsiniz. Gelin.
surat, surat oluyor böyle. Artık oradan geriye gelene kadar karıyı mı memnun edeyim, kendimi mi memnun edeyim arkadaş.
Nerede bu?
Ama karı orada olsaydı derdi ki, ulan gel anamı özledim, dayımı özledim, kardeşimi özledim, hadi gidelim. Giderdik biz de altı ay yaylada dururdu şimdi.
Değil mi? Çıkar sen öyle dedi.
Sen ne konuşuyorsun? Ben emekli, ben burada açık cezaevindeyim.
Şimdi or, or, orada bir şey yok mu abi?
Nerede?
E, orada ev falan var mı?
Lan evim var yüz kırk metrekare.
İyi abi o zaman.
Ondan sonra fındık bahçelerim var.
İyi.
Yaylada istersem hakkım duruyor, oralıyım. Hemen git, de, şey sana beş yüz metrekare hemen yerini verin yaylada. Evini yap oraya. Altı ay dur.
İyi abi daha ne istiyorsun? Oraya <laughs> gideceğim orada en yeri ya.
Bir oğlu var bekar, onu bırakamıyor şimdi.
Ha.
Torunlarından ayrılamıyor.
Meyra diyorum koyun otlarını görüyor musun diyorum. Nasıl iyi diyorum koyun otları var diyorum.
Ben bilmem işte. Bilmiyor. Buradakiler bilmiyor. Ben de bilmem.
Hep onlar da böyle tohumlanmış. Yarın seneye nasıl güzel olur kışa.
Ee, hiç bilmiyoruz işte ya güzelim. Bilmiyoruz. Oralarda büyümediğine ne bileyim yani.
Şu maydanozu da doğrayacağım Zübeyde abla. Bundan da doğrayacağım ayıtlayayım mı diye yani.
Doğrayayım mı bilmem ki. Sever misiniz? Aha, benim kızım. Bir tane daha var torun. İki buçuk yaşında ama.
İki ne mi?
İki kız. İki oğlum var, iki kız torunum var. Allah bana iki kız torun.
İyi olsun, Allah'ım bağışlasın.
Kızım olmadı.
He, kızın olsaydı bir tane de.
Ya iki tane zaten şey oldu onlar. Geç oldular. Yedi sene benim çocuğum olmadı. Yedi sene sonra oldu. Diyorum ya Allah işte herhalde.
Dedi he, dinlensin dedi ya biraz dedi.
Ha dinlensin şu kulum biraz demiştir diyorum. Kendi kendine biliyorum tabii.
Öyle öyle.
Biz namaza gidip geleceğiz.
Tamam hadi gidin bakalım. Motorla.
Doğru.
Şeyle ha arabayla motoru sahi çocuğum aldı. Çocuğun çalıştığı yer biraz uzak. Hep arabayla gidiyordu.
Doğru.
Dedik ki bugün misafirimiz gelecek. Şey yap. Sen motorla git. Biz araba lazım. Bugün de buranın pazarı. Çarşamba pazara da gittik.
Öyle mi?
Ha, pazarı bugün. Ama çok uzak yere koydular pazarımızı. Evvelden burada yakındı. Yersin tamam mı bebeğim? Çünkü iştahını kesecek çocuğun. Sen cebin var mı? Şöyle.
Yok cebim yok da orada dursun abla. Cebim.
Ya da şu masanın üstüne koy.
Al.
Kırmızı masanın üstüne koy. Tamam, yani bizim adam geldi mi?
Yo namaza gitti.
Ha, çıkmadı mı daha?
Siz ne yaptınız?
Daha yeni gitti.
<laughs> Çok konuşuyorsun babaannenle. Çok güzel konuşuyorsun maşallah. Hep ben seni gözetliyorum, dinliyorum. Ha canım benim. Şeyin de bir şeyi yokmuş. Yo Ömer bebeğin.
Ömer'in mi?
Ha bir şey yokmuş.
He ya bunda da olduydu.
Öyle bir şey yok.
Aynısı bunda da oldu.
Ha, bir şey yok dedi.
Bunu da topuk diken şey topuk dikenlisi bu kanını aldırdı. İyi çıkmamış, tekrar apar topar bizi çağırdılar. Aksaray'a saldılar. Guatırdan dolayı triyotu falan şey.
Ay şey, bir damla çocukta guatr ne ara?
He, olur ama yine bunda da çıktı. Sonradan ben bir kanını ölçtürdüm, yüksek geldi.
Allah Allah. Hep bu yiyeceklerden bir şeyler ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Hep bu uzun köprülü gelinim, uzun köprülü o.
Geçen uzun köprüden geçtim.
<laughs> Doğrudur.
Çanakkale'ye giderken içinden geçtik.
Evet. Evet diyor
Ha, içinden mi geçiyorsunuz?
Tabii mecbur.
uzun
Edirne'den geçtim de aslında şeyden, Hayrabolu'ndan geçmedim ben de.
Ha, uzun köprü var orada, bir de yeni köprü var. Yeni de yaptılar bir tane köprü.
Bir tane köprüden geçtim de vallahi uzun köprü.
İki tane. Uzun köprü, taş köprü, tarihi köprü.
Ha ondan da iyi geçtim.
Onu dikkatini çekerseniz zaten.
Siz yeni köprüden geçmişsinizdir.
Yeni köprü.
Yeni köprüden geçmişsiniz siz. Gör, bakacağım şeylerde, internetlerde, şey YouTube'da zayıfladığını, tamam mı? <laughs> Ben tüyo verdim ona nasıl zayıflayacağım diye.
Zaten doktor söylemiş hanım.
Ben de on kilo verdim. Söylüyorum ona nasıl yapacağım diye.
Vallahi hiç sanmıyorum da.
Yapar yapar. Azmetecek yalnız. Hep aklı yemekte olmayacak.
İşte azim yok, azim yok.
Beyninden yemeği sileceksin. Yani bu acıktım, e, acıktım yiyeyim demeyeceksin. Azıcık yiyeceğim diyeceksin.
Videoda görüyorum ya zaten etlerin pişerken bayılır nasıl acıktım annene.
Aa, ağzının suları akıyor etler pişince. Zor bekliyor. <laughs> Olsun, şimdi verir o kiloyu. Genç o da.
Daha küçük canım da yani yine de olsun.
Küçük tabii. Daha kolay verir. Yaşlandıkça daha zor veriliyor. Metabolizma şey oluyor. Yavaş işliyor.
İyi vallahi sizin burada daha iyiymiş. Hiç
Bak bu ağaç Karadeniz'in kara yemiş ağacı. Onun şarkısı bile var. Kara yemiş.
sıkılan falan olmaz.
Ne yürüyor bu?
Kara böyle yemişi var onun. Siyah siyah ama ağzı mayhoş yapıyor bir acayip.
Siyah. Bilye gibi bir şey oluyor öyle siyah, o mu ne?
Aha öyle.
Siyah.
İşte o kara yemiş Karadeniz'de. Gitti babamın annesinin mezarında varmış küçücük bir budak. Aldı onu getirdi ekti oldu.
Yazık. Annesine yaşıyor olsun diye.
Acayip hasret lan biliyor musun?
Ee, çok çok hasret.
He yazık ya.
Oo.
Aynı senin gibi var ya sana şey yaptım vallahi böyle.
Vallahi diyorum var ya.
Çok hasret. Hep ağlar.
Anlatırken böyle.
Gece hep rüyalarında sabah kalkar ben diyor hep diyor orada da şuraya gittim buraya gittim babamı gördüm annemi.
Yazık ya.
Gençken öyle değildi, şimdi yaşlandı hep oralarla. E dedim bari evlenince oraya gitseydik. Niye dedim gitmedin?
He esas da oraya gitseydiniz.
Ama iş yeri yok ki burada Edirne'de.
Ha, orada şey yok işte de.
Edirne'de imamlık yapıyordu. Köyün sütünü şey yapıyordu, topluyordu. Maaşından fazla ek geliri var. E, ölüye gider, diriye gider. E, mevlüte gider. Onlardan hep.
Orada bir şey yok.
E, ev kirası yok, çoluk çocuk yok. Yedi sene olmadı benim çocuk. Çoluk çocuk yok, ev kirası yok, su parası yok, elektrik parası yok. E, toplamaz mısın para? Toplarsın.
Toplar.
Topladı bak. Bu da yani bayağı şeyler aldı. Bu evi kendi yaptırdı, gitti geldi zavallı adam. Gide gele yollarda.
Da ama ne diyor bu kadar evim olacağına burada bir tane şöyle bir göz evim olsaydı da diyor öbür tarafta olsaydı.
<laughs> Hep öyle diyor. Ama artık ne yapalım?
Vallahi.
Geçti artık.
Geçti. Çocuklar da artık buralara alıştı ya.
Değil mi?
Ee, geçti. Orada da bir de iyi ya kimsesi yok ki anne kalmamış baba
Yok artık kimse.
Tabii tabii
kalmamış.
Ay kardeşleri de bir iki tane var, onlar da
kalmamış kimse yok.
Ya kalmak kalmamak değil.
başka köylerde.
Orada insan büyüyünce orada ne bileyim.
İşte alışık ta böyle gezdiği yerleri
Hı.
Fındık diyor başka bir şey demiyor. Fındık.
hiç sorma.
<laughs> Fındık.
Bir de kaç senedir gidemedi şimdi.
Hümeyra da diyor ya.
O yüzden onun özlemi de daha fazla
Hmm.
Evet.
var şu anda.
Ağzı açıldı mı direkt Trabzon'a gidiyor.
Heh.
Mira da der biliyor musun Nihal?
<laughs>
Keşke orada olsaydım da hem fındık topladım hem fındık yerdim diyor.
Aa, fındık toplamak çok zor güzel.
İşte bu Covid çıktıktan sonra gidemedik.
Bir de oralar meyilli ya ama mahvoluyorsun toplarken. Ben hiç ömrümde toplamamıştım ama gittim topladım, ne yapayım ama çok zor.
Doğru.
Bir de şimdi fındığı çuvallıyorsun. Çuvalladıktan sonra bayır aşağı götürüyorsun artık sırtında mı kafanda mı ne alaka. Götürdün mü evin önüne koyuyorsun. Yayıyorsun onu. Bir bakıyorsun hava güneş, bir bakıyorsun yağmur geliyor. Haydi tekrar kapat.
Doğru.
Ondan sonra onu öyle zar zor kurutuyorsun. Ondan sonra çatıların üstüne koyuyorsun. Tekrar orada iç fındığı kurutuyorsun. Tekrar çuvallıyorsun, tekrar bir şey. Ay o çuvalları artık adam taşıyamıyor. Onun için bıraktık fındık işini.
Ne kadar zahmetli. Bir de pahalı bir şey yaparım yani
Çok zahmetliymiş.
Ay çok
abi.
Ben daha hiç gitmedim, bilmiyorum.
zahmetli. Ay, ay çok zahmetli.
<laughs> Vallahi.
Anlatıyor abi.
Düz olsa, düz yer olsa
Zahmeti çok.
Biz daha bize diyor kurutamıyorum diyor mesela diyor. Şöyle bir bayır var diyor.
kurutamıyorsun.
Buradan bu yana geçtiğinde diyor güneş diyor. Buraya kadar arabaya da kamyon tutacağım beş yüz kilo bir ton olacak diyor.
Tabii aynen öyle.
Buraya getireceğim burada kurutacağım diyor.
Biz iki sefer buraya getirdik topladığımız fındıkları.
Buradan götüreceğim.
Buralara bir serdik, iki günde kurudu. Orada kurutamıyorsun.
Çünkü bizim burada sıcak çok sıcak.
Burası ah benim taşınım gel, kışım geldi.
Yani
Bak Kemal Bey, bunlar iki tane kız torunu.
Giydim. Ah, giydirmiş mi onu?
iyi Allah bağışlasın.
Giydirmiş ama yelek giyse.
Esma.
Küçük sana benziyor Nihal.
Anneciğim.
Bakkaldaki mi?
Geleksiz
Bakkaldaki değil mi bu?
Ha bakkaldaki öteki zaten şey güvenlik.
oturursa
Başka yerde güvenlik.
Ah, saçını da toplamış ablası.
Bakkaldakinin karı hanımı bu.
Anahtar nerede?
Tamam böyle.